Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hepinize merhabalar canlar. İnşallah herkes iyidir. Çok şükür biz iyiyiz. Ve beraberce pek de duyulmamış bir hadis-i şerif üzerine kısa bir okuma yapalım istedim beraberce. İnşallah canlar istifade ederler. Tamamıyla an içinden bir okuma olacak. Hatamız, kusurumuz mutlaka olacaktır. Şimdiden affola diyorum. Hadis-i şerif şöyle. Kıyamet alametidir ki erkek evde yokken kadının yaptıklarını kadının ayakkabısı haber verecektir. Evet, tekrar etmek istiyorum. Kıyamet alametidir ki erkek evde yokken kadının yaptıklarını kadının ayakkabısı haber verecektir. Oldukça enteresan bir hadis-i şerif ve eğer zahirden okumasını yapacak olursak sadece kadınlar açısından da değerlendirirsek oldukça sıkıntı veren, çok da iyi hissettirmeyen bir hadis-i şerif gibi algılanabilir. Ve özellikle de genelin mana olarak kabul ettiği kıyamet söz konusuysa. Bu kısa girişten sonra inşallah biz hakikati yönüyle hadis-i şerifi haddimiz olmadan okumaya çalışalım beraberce. Efendimiz az sözle çok şey anlatır ve bu onun en büyük mucizelerinden biridir bana göre. Bu hadis-i şerifte de öncelikle kıyametten bahsedilmiş. Bizler de inşallah an içinden kıyametle ilgili belli yönleriyle birkaç kelam edelim. Biliyorsunuz salattaki ayakta duruş kıyam olarak tanımlanır ve İbrahim Aleyhisselam'ın makamıyla bütünleştirilir mana olarak. Yani tevhid bilinci ile ki İbrahim Aleyhisselam tevhidin babasıydı. Aynı zamanda da Halilullah'tı. Yani Allah dostu idi. Onun dostu idi. Bir anlamda da farklı bir açıdan bakacak olursak hadis-i şerife, kendinden kendine olan bu yolculukta aşağıların aşağısı olan kendimizi içinde bulduğumuz bu alemde biz gibi görünen beşerlerin, yani formların etkisiyle kendini unutmuş olan o hakikatimizin, yani tek ve tümel ruh ve bilinç hakikatinin bu form bedenlerdeki edilgen durumundan, yani hadis-i şerifte kadın olarak ifadesini bulan rahimi alandaki form bedenler, yani ayakkabı, dikkat edelim, ayakkabılar değil, ayakkabı olarak ifadesini bulmuş hadis-i şerifte.
İşte etken durumdaki ruh ve bilincin edilgen durumda kendini bulduğu o ayakkabıda belki de yeniden etken duruma geçerek ve yeniden aslına dönerek aslında ayağa kalkması, yani kıyam etmesi olarak da değerlendirilebilir bu söylem. Rahman etkendi, erildi, verendi, kaynaktı. Rahim edilgendi, alandı, doğurgandı, kadındı ve rahmaniyet olarak tanımlanan ve hakikatimizi doğuran o kaynak zamansız ve mekansızdı, kayıtsızdı, tarafsızdı ve arz sınırı altında doğurgan alanda, yani rahimi alanda her an yeni bir şende olarak zahire çıkıp görünür olup kendinden kendine kıyam etmekteydi. Zaman ve mekan kaydında ama hakikatinde an içinde. Ancak ayette biz insanı en mükerrem şekilde yarattık, sonra onu aşağıların aşağısına indirdik buyruluyordu. Ve bu alemde istisnasız herkes cehennemden geçtiğine göre o cehenneme, o hissedişe vesile olan, zan olan o egosal benlik ve hissedişin sebebi de erkeğin, yani ruhun ve bilincin saf olan o ilk halinin o formda, o bilinçte hissedilmiyor oluşuydu. O da rahimin içindeki erkek kadın ayrımsız ayrılık hissedişindeki her birime dönük tefekkür edilebilir. Ve kadındaki ayakkabı metaforu da bu manayla okunabilir Allah alem. Evlerimiz bizim gönüllerimizdir ve gönüllerimizde olan da alemimizdedir aslında. Eğer o evde, gönülde, aleme yansıyan yönüyle külli akıl, yani Cebraili mana, yani birlik ve biz hissedişine vesile olan o erkek yok ise, ki insanlar hakikate temas ettiklerinde er kişi olarak tanımlanırlar, kadın bile olsalar, dikkat edelim. İşte o erkeğin evde olmaması durumunda tamamıyla egosal bene dönük, nefse dönük hareketlerle alemde ayakkabısıyla yürüyen bir kadın, yani tamamıyla zan ben hissedişinde bir birim açığa çıkar. Ve biliyorsunuz ayakkabılarla yürünür. Ayakkabılar dünde kalacak olana dairdir ki Hazreti Musa'dan kutsal Tuva Vadisi'nde onları çıkartmaları istenmiştir. Zahir batın, cennet cehennem, iyi kötü, bunları çoğaltabiliriz tabii ki. Bu manaları birlemesi ancak böylelikle kutsal vadi olan o Tuva'ya temasının mümkün olabileceği kendisine bildirilmiştir. İşte o bilinçle beraber yürüyen ve tümüne birden hadiste kadın olarak seslenilen, yarı uykuda yahut da uykuda olan o birimlerin yaptıkları ettikleri amelleri ayakkabılarından, yani yürüdükleri yollardan zahire, yani açığa çıkar ki her şey kendinden kendine demiştik sohbetin başında. Bu seyrin olabilmesi için Koşul neydi? Şeytani bilincin varlığıydı. Ve elbette bu alem form düzeyinde kendimizi bulduğumuz alemdi. Yani çoklukta şeylerin ve kimselerin olduğu, kesretin algılanır olduğu, cehennem hissedişinin açığa çıktığı alandı. Ve birim yani kadın ister bilinçli olsun ister bilinçsiz olsun en derinlerde evde erkek olmasa dahi o etken olan, kaynak olan erkeğin manasını alemde zahire çıkartmaya vesiledir. Yani tümel ruhun ve bilincin kıyam etmesine vesiledir diyebiliriz. İnşallah bilinçli kulluk ve abd olma manası hakiki talipli olan canlarda biyolojik ölüm gelmeden önce hem batını hem de zahiri yönüyle açığa çıkıp yaşanılır olur diyerek yapmış olduğumuz sohbeti burada sırlamak istiyorum. Selametle kalın inşallah.